Merhaba arkadaşlar. Tunic'in oynanabilir demosuna hoş geldiniz. Oyunumuz birazcık değişik. Birazcık baktık. Burada yapımcının mesajı bizi karşılıyor. İsterseniz kendilerinin Discord adresine girebilirsiniz. Ya da açıklamalarda bulunan Steam grubundan, Facebook grubundan, Twitter adresinden veyahut da Discord'umuzdan bize de gelip kayıt olup beraber oyun oynayabiliriz. Evet, Tunic'in demosuna başlayalım. İlgimi çekti. En azından demo kültürünün yeniden çıkması güzel bir şey. Hani eskiden böyle CD'lerden falan çıkardı. Aynı bölümü 5000 kere falan oynardık yani. Evet, hiçbir şeyimiz olmadan bir adada başladık. Bakalım neler yapacağız. Düşük grafikte büyük ihtimalle düşük sistem isteyen bir oyundur. Oyunda dil seçeneği yok. Daha olması bu demo herhalde. Demo olduğu için de şey yok. Options bölümü, seçenekler bölümü yok. Güzel. Bakalım burada ne bulacağız. Çomak mı bulduk yani? Abi burada böyle bir basit inventory sistemimiz var. Güzel. <laughs> Çanaklardan bir şey çıkmıyor herhalde. Evet, gördüğünüz gibi oyunun hakikaten demo olduğunu gösteriyor yani. Şimdi biraz bakalım. Bu tarafta neler var? Buraya geçemiyoruz. Güzel. Hayırlı olsun. Bunlar ne? Düşman mı? Ne kadar şeker şeymiş bunlar. Evet. Bunu da topladık. Burada bir kapı var. Kapı için bu küçük topladığımız karolardan toplayacağız galiba. Ne kadar toplayacağımız yazmıyor. Bu ne? Checkpoint gibi bir şey mi? Yoksa gün ışığı mı değiştiriyor burası? Gücü yeniliyor. Yeşil bölümü yeniliyor. Sağlığı yeniliyor. Ama düşmanlar geri mi geliyor? Oo, güzelmiş. İyi, gidip onları kesek. Bir kere daha keselim yani.
3 tane aldık. Herhalde bu orada yüksek bir düşman olduğunu gösteriyor galiba. Ha, bir dakika. Oyunda options'un olmaması insanı gerçekten rahatsız ediyor yani bu arada. Oyunda options'un olmaması gerçekten çok kötü. Bir de atlama mekaniği yok. Evet, şunu duvarlardan aşağı inemiyorum. Bakalım. Neler var? Geçeceğim ama bunlar engel oluyor bana. Allah! Ben bu arada kontrolcüyle oynuyorum. Yani demosunda, videosunun üzerinde kılıç falan alıyorduk ama kılıç yok mu? Ya demonun için sadece video için miydi öyle bir kılıç göstermişlerdi? Onu bilemiyorum. Evet, şunların kaybolmaması gerçekten müthiş yani. Ha, bu stamina, yorgunluk güzel. Ben ilk önce sağlık dedim ona ama sağlık pembe olan var herhalde. Oyun hakkında hiçbir araştırma falan yapmadım. Direktman kayıt tuşuna bastım. İlk önce biraz oynadım tabii. Kayıt tuşuna bastım ve sizden beraber okey diyelim. Kazanacağımız özellikleri gösteriyor galiba bu. Veya kayıp sayfa falan mı buluyoruz acaba? Acaba bu oyunun dilini İngilizceye veyahut da Türkçe'ye olacağını tahmin etmiyorum ama en azından İngilizceye çevirecek bir şey falan bulacak mıyız ileride? Hani oyun çıktığında, full sürümü çıktığında böyle bir şey bulabilecek miyiz? Onu da bilemiyorum. Şu arkadaşı biraz uğurlayıp buradan dolaşmamız mümkün mü? Mümkünmüş. O. Örümcek abi. Bu arada aşağıda bulunan Discord adresinden, bağlantılarda bulunan Discord adresinden Elit Barbarlar Discord'una kaydolup bizimle beraber oyun oynayabilirsiniz. Şu an arkadaşlar Warhammer oynuyorlar. R6 oynayanlar var. Red Dead oynayanlar var. Breakpoint, Wildlands oynayanlar var. Her türlü oyunda istenirse de açılabilir. Evet, bunu da çelik çomakla kestiğimize göre ilerleyelim.
Oo, sen ateş de ediyorsun. Güzel. Vurunca kötü vuruyor ama ha. Ve Excalibur, resmen Excalibur gibi. Tabii ki de istiyorum. Evet, kılıcımızı aldık. Hemen takalım. Ha, bunları kesebiliyorum artık. Güzel. Bazıları engel oluyordu. Bundan onları da kese kese indirebileceğiz. Güzel. Şimdi kılıcı aldığımıza göre bir ilk bölüme dönelim isterseniz. Oradaki kesemediğim ve geçemediğim yerler vardı. Oralara bir bakalım. Kesebiliyor muyuz, geçebiliyor muyuz, neler yapıyoruz? Bunu falan artık kesebiliyoruz tabii. Neyse, fazla ağaç katliamına gerek yok. Belki içinden bir şey, bir kutu mutu falan çıkar dedim ama bir şey çıkmadı. Tabii buradaki kutuya, yukarıdaki gördüğünüz kutuya çıkmanın bir yolu yok. Bu herhalde bu topladığımız küçük şeylerden bize verecek. Bu kapıyı açabiliyor muyuz? Açamıyoruz. Şuradaki topladığım şeyi kullanalım. Kaçta açılıyor acaba bu? Hayır aç. Hayır açamadım.
Aşağıda bir sandık var. Sağlık potu geldi. Güzel. Potu tabii şuraya alalım. Minik bir inventory sistemi yapmışlar. Şu tarafta bayağı büyük düşmanlar var. O yüzden onları ölmeden yukarıdaki bölüme tekrar geri dönelim. Kalkan. Güzel. Şöyle açınca yapınca RT'ye basınca kalkan açıyor. Güzel. Ama kalkan ne kadar iş yapıyor? Güzel. Ben bu kapıdan geçemiyorum. Neymiş? Aşağıda kapıyı mı açıyor? Evet. Burada bir tane herhalde sandık o kadar şey koyduklarına göre önüne. Yani şu vazoları kestikten sonra parçaların yok olması falan lazım ki tek tek geçmek onları biraz zor oluyor çünkü. Şu manivela sistemi nereye açıyor acaba?
Buradan merdiven gibi bir şey çıkarttı. Merdivenden aşağı inebiliyoruz. Aa, bu demin kılıcı aldığımız yer. Değil mi? Evet. Güzel. Ve ben de burada öldüm. Ha, dağılmadı. Buradan da checkpoint olarak başlayabiliyoruz. Evet. Demoya bir bakış attık. Şuradaki büyük düşmanları da göstereyim. Bütün düşman tiplerini az çok gördünüz. Ama şurada aşağıdaki büyük düşman tipini görmediniz. Daha da ilginç bir şey olsa zaten ben videonun altına onu da eklerim. Evet, düşman tiplerimiz bunlar. Bu bayağı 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 sert yani. Ama bu kalkan tutuyor da. Ne kadar tutuyor? Oy. Yanlarına yaklaşamıyorum bile. İlk oynadığımda kayıt almamıştım. Oo, gene öldüm. İlk oynadığımda kayıt almamıştım. Bunları kesiyorsunuz. İçinde iskelet hali çıkıyor. Ve yeniden size saldırmaya başlıyor. Evet. Demodan şimdilik bu kadar. Hepinizi aşağıda bulunan Discord adresinden Discord'umuza bekliyorum. Steam grubumuza destek vermeyi unutmayın. Ve hoşça kalın. Abone olmayı da unutmayın bu arada.